İyi akşamlar arkadaşlar. Akşam oldu burada. Akşam üstü. Güneş batmak üzere. Bir on on beş dakikamız var. Tam şurada hamakta oturuyordum. Dedim bir video çekeyim. Ee, up, bir sürü update ettim. Bir sürü değişik projeler yaptık e, arkada. Şimdi onları tek tek size göstereceğim. Daha önce e, yap, yapacağımı söylemiştim bu videoları. Ee, şimdi hatırlarsanız burada sadece beton vardı. Şu tarafta ve şu tarafta. O iki tarafın betonunun üzerine bu tile'ları yaptırdık çok şükür. Kurtulduk bu tile projesinden. Ee, ondan sonra cuma işte buraya ek tile yaptık ve oraya tile yaptık. Ve buralara su olukları taktırdık. Şuralara. Burada yağmur yağınca buralar bayağı bir su oluyordu. Şimdi ondan kurtulduk. Ee, şu an itibariyle oturmaya hazır diyebiliriz. Ee, buraya bir tane yemek masası aldık dışarısı için. Ee, altı sandalye, dördü burada. İkisini de buraya koydum. Toplam altı sandalyemiz var. Neyse. Ee, şimdi oturmaya hazır. Ee, bahar geldiği için çok güneşli olmuyor. O nedenle şu anlık üstü açık buranın. Ama eventually buraya şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Ee, tabii yolda bu plan değişebilir ama şu anki fikrim şuraya bir tane büyük kalın bir tane e, direk dikmek. E, six by six yani altı inçe altı inç büyüklüğünde şöyle bir direk dikiyorsunuz şuraya. Bir ucunu buraya bağlayıp bir ucunu köşeye bağlıyorsunuz. Bir ucunu bu köşeye. Neyse, buraya bir tane e, gölgelik koyuyorsunuz. Böyle bir tane e, yekpare bir tane şey. Bez. E, bu ismi sail e, shade diyorlar burada. Sail shade. Güzel bir şey. E, onu yapınca işte burası daha da böyle e, şık olacak diye ümit ediyorum. E, şimdilik arkası böyle. Şimdi gelelim diğer projelerimize, diğer yaptıklarımıza. E, buraları düzelttim. Buralar eskiden gördüğünüz gibi bak şurada iz var. Şurada. Oraya kadar toprak, kumdu daha doğrusu, böyle kumdu. Onları düzelttim şimdilik şöyle. Şimdi buraya çim ekeceğim. Ee, çimden kastım hani tohum ekmiyorsun burada. Burada şunları adam böyle halı haline getirmiş. Böyle halı gibi böyle parça parça büyük parçalar halinde böyle. Ee, onlar böyle rulo halinde de var. Böyle seriyorsun böyle. Ee, direkt e, çimlerin yemyeşil orada oluyor ve su, suluyorsun. Ee, onları köklerini e, toprağa salıyorlar iyicene. Ve buraya tamamen yerleşiyorlar. Yani hazır bir şey. Koyduğun zaman hemen hazır oluyor. Ee, işte bugün, dün bir şirketten istedim. Bir palet getirecekler. Bir palet dediğinde yani şurayı kaplar ve şurayı da kaplar büyük ihtimalle. Şimdi bir projemiz bu. Bunu yapacağız.
Kuşlarla alakalı bir şey yapmadık. Kuşlarımız hala aynı. Kafesleri aynı. Bununla alakalı bir şeyler yapmayı planlıyorum ama şu an daha hala kafamda tam oturmuş bir plan yok. Ama olunca e, onunla alakalı da konuşuruz. Şimdi burada bir update'imiz var. Burası eskiden hatırlıyorsanız böyle devam ediyordu sonuna kadar. Hep yapraklar falan filan vardı. Bayağı çirkin görünüyordu. Şimdi bu tren yolu, railroad tie diyorlar burada. Ee, işte bu tren yollarının altına koydukları bu ağır e, tahtalar. Bunun şu bir tanesini iki adam çok zor kaldırır. Yani kaldırır ama bayağı zorlanır. Ee, çok çok ağır. Yani yüz kilonun üzerinde olduğunu tahmin ediyorum. Ee, ya yüz, yüz kilo değil de yani altmış yetmiş kilo vardır diye tahmin ediyorum. Ee, neyse. Ee, bunları böyle koyduk. İçerisinde toprakları doldurduk ve çiçekler ektik ve şu an gayet güzeller. Ee, tabi burada bir sürü ışıklandırma sistemleri var. Şurada bakın. Şurada var. Şurada var. Az sonra yanar zaten. Şimdi belki ben konuştuğum sırada da yanabilir. Burada var. Burada var. Burada var. Yani bayağı bir beş altı taneden fazla burada lamba var. Gece yanınca buralar gerçekten ışıl ışıl oluyor. Ondan sonra bakın şu fenslerin üzerinde lambalar var şurada. Böyle boydan boya devam ediyor. Ee, kendi kendine yanıyor. Şurada bir sistem var. Arkada göstereyim size. Sistemimiz şu. Bakın. Gece olduğu zaman kendisi yanıyor. Bir burada var. Bir de şurada var aynısı. Gece olduğu zaman kendi kendine yanıyor. Gündüz olduğu zaman sönüyor otomatik olarak. Bir şey yapmanıza gerek yok her gün. Ee, burası böyle. Ee, şu çiçeklerin olduğu yer böyle. Şimdi şuraya bir mavi boru bıraktım. Buraya da bir tane büyük ihtimal çeşme gibi bir şey takacağım. Ee, hani e, buraları sularken hortum oradan buraya, buradan oraya getirmeyelim diye. Buraya hor-, boru bıraktım. Bunu takacağız e, çok yakın bir zamanda. Ve hani şuradaki ateşe de yakın olsun diye. Şimdi bir diğer projemizi bitirdiğimiz burası. Bunu daha önce bu halini gösterdiğimi zannetmiyorum. Ee, bitti gibi yani ufak tefek rötuşları var ama şu an yüzde doksan dokuz bitti. Ee, ateşimizi yakıyoruz. Etrafında altı tane sandalyesi var. Bunlar, bu sandalyeler de şöyle yaylanıyor şu arkaya doğru. Böyle güzel. Ee, bunları hani öyle bir yerden denk getirdim, buldum bunların hepsine elli dolar verdim böyle. Hani öyle pahalı bir şey değil ama sağlam. Yani böyle gayet sağlam. Neyse, ateşini yakıyorsun. Şunun içerisinde işte bir sürü odun modun var. Ondan sonra semaver var. Mangallar falan filan var. Mesela çoğu zaman semaveri çıkarıp şurada çayımızı ya, e, demliyoruz. İşte burada ateş yakıp çek, çekirdek falan çintiyorsun. Gayet güzel, sessiz bir ortam. Ee, burası da bitti işte. Bunu kullandık. Epeyce kullandık şu ana kadar. Ee, başka ne var anlatacağım. Şunlar fazla. Bunları, bunlardan kurtulacağım.
Ondan sonra şöyle evin yanına bakıyorum. Yanlarında bir şey var mı yok mu diye. Ee, burada çok bir şey yok. Aynı. Dediğim gibi yani üç beş proje yaptık. Ee, işte bunu yaptık. Şunu yaptık. Fayanslar döşendi. Şunlar oldu. Ee, işte oraya çim ekeceğiz. Şuraya da ekeceğim bu arada çimleri. Şuraya da ekeceğim. Oraya da ekeceğim. Bu da diğer proje. Ee, bakalım. Ee, umut ediyorum güzel olacak. Yani şu ana kadar so far so good. Mesela gece şu ikisi de yanıyor. Şu ağacın üstüne bakın. Bir şurada bir şurada iki tane küçük lamba gibi bir şey var. Geceleri yani bir beş on dakikaya kalmaz onlar da yanar. Şunlar da yanmış olması lazım aslında şu an itibariyle. Çünkü yedi on bir. Aha, yandı. Evet, bakın şimdi. Tam konuştuğumuz sırada yandı. Şöyle bakarsanız. Şimdi bu tam hava karardığı zaman bunlar gerçekten gayet böyle güzel görünüyor. Burası ışıl ışıl oluyor. Yani tam böyle zifiri karanlık oluyor. Dışarı çıktığın zaman güzel bir loş bir e, ortam oluşturuyor. Hani çok pahalı şeyler değil. Sadece oraya bir tane e, transformer aldım. O otuz dolar. Oradan buraya bir tane kablo çekiyorsun boydan boya. E, low voltage, yani zaten on iki volt var içerisinde. Ondan sonra şu ışıkların tanesi yaklaşık yirmi ile otuz dolar arası değişiyor. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ışık varmıştı. yedi kere yirmi beş desen atıyorum. Ee, yani yüz altmış yüz yetmiş dolar. Ee, o transformer iki yüz doları geçmiyordur. Yani iki yüz dolardır maksimum. Şu an, şu an bana maliyeti, şu ışıkların maliyeti iki yüz dolar. Dediğim gibi otomatik kendi sönüyor, kendisi sönüyor. Ee, yani çok böyle bakım gerektirmeyen bir şey. Bir defa yapıyorsun ve kalıyor. Şimdi şunlar da yanmak üzeredir. Bunlar da solar. Şimdi bunu da göstereyim size. Bakın şurada solar panelleri var. Bunlar kendi kendine yanıyor. Ondan sonracığıma baya güzel görünüyor. Şimdi şurası koptu. Normalde şurası şöyleydi. Burası koptu. Ama yine hala iş görüyor. Yani güzel duruyor geceler. Sanki ağacı asılmış böyle ışıklar gibi böyle uzaktan güzel duruyor. Az sonra yanar diye ümit ediyorum. Evet, bakın şöyle yanınca şöyle şöyle oluyor. Demek ki tam kararmamış. Bu uzaktan gayet böyle güzel görünüyor. Hava karardığı zaman gerçekten yani bunların hepsi çok güzel oluyor. Neyse gençler, bu akşam da böyle olsun. Akşam akşam dedim bir video çekeyim. Hava tam kararmadan dedim göstereyim ne var ne yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle.